Mecbur. Seni ikinci ele çıkaracağız. Alacağım diyorum! Alacağım diyorum! Bırakın lan! Bırakın lan! Gel lan buraya! Al şunu! Öldürürüm lan sizi! Şerefsiz! Ulan! Ulan! Ulan şerefsiz! Gel lan buraya! Geç çıksana lan!
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun? Manyak mısın oğlum sen? Yürü, yürü gel, yürü. Selim. Lan yürü. Al tamam, ver bana. Ya. Şuna bak. Ne işim var burada?
Oğlum ne diyorsun sen ha? Galeri satışçısını dövdü. Sonra bütün güvenliklerden dayak mı yedi?
Abi takip ettim ben bunu. Çünkü pis çıktı arkadan. Ulan dolandı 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 gitti bir lüks bir araba galerisinin önüne. Beş dakika ya, beş dakika arabalara baktı.
Allah'ım ya. Ya çocuğun araba manyaklığı başına iş açacak. Ya elimizdekilerle doymadı gidip de üç yüz bin dolarlık araba mı alacakmış?
Adam ciddiye alsa, dövmese çıkartıp parayı verecekmiş ya. Alacakmış arabayı yani.
Ha, alemdeki en pahalı arabayı Selim alacaktı ha.
Belliydi bir şeyler oldu. <sighs> Masumsun Ender. Masumsun, safsın ve deniyorsun ama bu güzel bir şey. Sakın değişme. <sighs> Nerede bizim araba sapı?
Evde abi. Annesi et basmış gözüne. Yatıyor.
Tamam. Ben akşam Nihat Beylerle yemekten sonra bir uğrarım yanına.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.